Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm, aleyküm selam ya. Türkiye'de emekli yaşı 70'e geliyor ya. Lanet olsun böyle düzene. <laughs> Sinir bozucu insan sadece, başka bir şey değil ya. Yani artık yıpranmanın son limit noktasına kadar geldim yani. Geldik yani haklı olarak. <laughs> Sadece gülüyorum ya. Konuşurken hiç yorulmuyor mu? Mantıksız gece geçirirken hiç yorulmuyor mu dersiniz ya. Artık öldük bittik de dokanmıyor, biliyor musun? Beynimi gevşek tutup da konuşuyorum yani. <laughs> Öyle kasıp da heyecanlanmıyorum. <laughs> Artık alıştık ya, kaç senedir artık eziyet çeke çeke alıştı artık dünya. Normalde kamera karşısında bir şey açıklarken şey korkar ya insan ya da heyecanlanır ya. Öyle fobiler olanlar var ya, ben <laughs> onları açtım ama bunlar ilaç tedavinin hissizliğinden kaynaklı. Ben şimdi mantıklı bir mantıksız gecinden his falan adab hissi dedim, o bende yok. O bende yok. Mesela cümle içinde len kullanma filan ya, bunları geçin ya. Artık insanlar bir zaten bu hisleri kaybetsem de bile önemli olmaması lazım bir. Hani bu hislerle yürünmez artık, yürünmez. Hani araba icat ediyor dünya, biz TOGG icat etmişiz. Hani bunlar artık insanların bunları kafaya takmaması lazım. Ara küçük küçük ara sahneleri böyle kasıtlı olması sürece ara sahneleri kafaya takmayın ya. Ne salak insansınız ya. Kafaya takmayın ya. Takmayın ya. Hayratsınız ya. Hayratsınız ya. Bir tane vurasım geliyor suratınıza. Hayratsınız. Hayrat bir şey.